Sonunda yaptım. Bağırdım. Hamsi. Hamsi. Hamsi benim canım hamsi. Hayatımda hiç yemiştim. Artık atlamak istiyorum ya. Bu bana daha düştü. Ben senden. Ben senin annenin evine giderim. Özür dilerim, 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 özür dilerim. Enough finish. Imi asabada the girls. It's a two one, that's an hour. I need a white girls. One step, one step. Imi asabada the girls. It's to me, take my hand away. I need no my girls. It's a one, it's an hour. Us Spanish. Imi asabada the girls. Bu teşekkür. Yemek, yemek. Nefes bu dedi yemeği ben hayatımda ilk defa yedim böyle bir yemek. Şimdi ya nasıl kaçarsın ama hastalık bu. Hastalık bu. Seni yakalayacağım. Sana. Seni yakaladım. İlk tane vurdum. Sen kaçamazsın temel. Mor sana kaçamazsın. Yeri nerede? Yeri Tayland'a kaçmış. Mami. Mami, mami, mas mami. Gösteri boncuk mas mami. Anneanne. Dur. Anneanne. Fark attım ona. İlk defa TD oyununda fark attım. Nerede? Nerede? Temel. Temel.
Tamam kaldım ya. Nerede? Başta hiçbir yerde ben göremiyorum. Nerede bu balonlar? Seni kurtaracağım. Seni kurtardım. Hadi benimle gel. Ben tabi taktik dedi adamı. Wow, wow. Buna ben sonra kuşarım. Oh, sesi düştü. Ama sen terden düştün. Bana kızma. Bana kızma yoksa o şeytan ellerimle sana zarar veririm. Bak bir tabi. Buraya meşale, meşale, meşale. O, kral diyor. Kral diyor. Kral. Oldu geldi böyle. O ta ile uzaktır. Va deliyor. Tutacağım seni. Çat. Tuttum seni. Yavru.
Mm-hmm. Yeah.
Anneanneme zarar ver.
Mm-hmm.
Hadi. Helal. Helal bu. De. Anneannem uyanacak. Ben seni bırakmak zorundayım. Kendim ölürsem her şey mahvolacak. Kahretsin. Mahvettim eşi salesin. Yüzlerimi kalesin. Anamıyorum dikiz talesin. Bu tam desin.
You're getting funny.
Bu sana son bakışım ve seni hiç anlamadım. Senin olsun her şey ve kahramanlarım. Bakamıyorum bitmedi ağlarım. Bir foy. Anneannemin bir şey var mı? Anneannem. Evet. Anneannem. Anneannem. Bir şey var mı? Bakayım.
Busy.
Dişlerim var. Ama senin dişlerini çıkarmam.
Mm-hmm.
Sen elime duruyorsun değil mi?
Oh yeah, oh yeah. Başladık Brawl Stars. Mediko'da açtık. Altın yolla. Leo sen çıkardık.
You get far from me.
Bruce kalantarlar başlandı. Bütün karakterler paslandı. Başladı Buş taşa. Buş taşa. Buş taşa. Buş taşa. Buş taşa. Bu vampir. Hiç takıldım. Burada dur. Ama ne? Mi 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 mi. Ya beni kucağına al. Hı. El sallamamı.